Selam dostlar, hoş geldiniz. Heavy T V ekranlarında Silence serimizin onuncu bölümüne geldik. Nice maceralar atlattık birlikte ve on bölümü, daha doğrusu dokuz bölümü geride bıraktık ve onuncu bölümle tekrar kahramanlarımızın hikayesine devam ediyoruz. Bu rüya aleminde biliyorsunuz Silence, e, bir hayal dünyasında konu alıyor, bir rüyayı konu alıyor ve rüyanın içinde, e, kahramanlarımızın yaptığı şeyleri oynuyoruz. The Whispered World iki, yani Konuşan Dünya iki adlı serimizin onuncu bölümüyle devam edelim. Arkadaşlar başlamadan hatırlatayım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bildirim çanını da açmayı unutmayın ki yeni videolardan haberdar olun. Silence dört K kalitede PlayStation beş farkıyla sizlerle.
I should have known the ropes couldn't take it.
En son biliyorsunuz, hmm, ha, bu bank neymiş? En son aşağıda, e, kardeşimizin heh, bu şeyi bir yem almasını sağlıyorduk. Aa bak burada uçuyor şerefsizler. <laughs> Heh, şimdi bu ipi alabiliriz.
Maybe I can rappel down there.
Gel bakalım. Olmuyor mu?
Uh, hopeless.
Umutsuz. Bir şey daha lazım olabilir mesela. Biraz daha çekeyim şöyle. Heh. Ee, burada ne var? Balonlar. Burada alınamaz herhalde ya.
I
Anladın mı? Heh, iyi.
hate balloons.
I hate balloons.
Too few to float down safely.
E, onu aldık. Niye attık aşağıya? Hmm, bozuk paraların olduğu bir kuyu.
So many lucky coins. None to get through.
Çok fazla şans parası var İçeride diyor. Hmm. Neyse. Kısa günü kârı diyelim. <laughs> Başka ne var? Aşağı iniliyor. Pipe. He, boru var aşağıda.
Renie?
<clears throat> Yine burada konuşuyoruz.
Yeah?
You all right?
What's the best lure for fishing?
İyi misin? Balık için en iyi yem nedir?
The lure has to be tasty. The fish have to like it.
And what if fish has fur and two legs and lots and lots of teeth?
Hmm. Balıklar.
Throw the fishing pole away.
Do you have Something tasty?
I'll take a look.
Bir şey var mı böyle yapabileceğim diyor. Bir bakayım. Kendi vendor. Ha, burada para atıp
Candy's cool.
ne verecek bize para atınca? Bozuk para atınca ne verdi?
Great. Lemon drops.
Limon. Hmm. Limon verdi. Limon olur mu acaba? Yem. Bakalım. Al bakalım.
Renie?
Yeah?
Hadi Renie.
Those are bad for your teeth.
Hı, al bakalım.
Careful. Candy incoming.
Dikkat et. Şeker geliyor. Hmm. Hı.
Lumi food.
Lumi food. Yani Lumi yiyeceği. Hadi bakalım. Şimdi atalım bunu.
All right, Spotty, you're gonna soar down there as soon as I catch the Lumies, okay?
Hadi Spotty. Hı. Al bakalım. Yakalandı mı? Bak şu an titriyor. Buradan anlayabiliyorsun. Eğer titredi, yakalanıp yakalanmadığını. Bakalım he. Oha oha. Üç tane geldi.
One, three, seven. I got all the Lumies.
Tüm, tüm lumları yakaladım.
Okay, you'll get your share. Sit down in a row and you'll get your candy.
Oturun bakayım şuraya. Oturun ve size şeker vereyim. Spotty'ye bak nasıl kaçtı. <laughs> Bir önceki bölümde izlemişsinizdir. Bunlar düşmanlar. Al bakalım. Lumi. Ee. Hmm. Her verdiğinde bir şeyler oluyor. Dur.
All clear, Spot.
Heh, tamam.
I'll watch the Lumies.
Hadi bakayım. Şu an hepsini oturttum buraya diyor. He, ufak bir mini game'miş ya. Onları oraya oturtunca biz de bunları alacağız. Hadi bakayım Spotty. Şimdi ne, nerede bakayım o şart? Yukarıda bak. Hmm. Yukarıdaki şeyi nasıl alacağız şimdi? Buradan alevlendik. Hmm. Alevlendik. Şuradan bunu şu tarafa atsak. Şuradan hold diyor. Hmm. Buradan alev atıyor. Tamam.
Onu, onu, onu çekemiyoruz. Aa, orada Seeker var. Lan şerefsiz Seeker. O da onu almaya çalışıyor. Kitapları bakalım. Yakalım. Olmadı. Şimdi şuradan uçalım bakalım. İşte niye buraya atlıyor? Şu diğer tarafa atlaması lazım ya. Bir daha bir yapalım. Diğer tarafa çevrilmişken bu davul. Yok, yine aynı. Dur bakalım. Bir daha söndür bakayım kendini. Hmm. Şöyle gitsek aynen. Ha, olmuyor bile. Dur. Bunu şişkinken yapsak. Ha, olmuyor. Şunu bu şekilde hı hı. Küçük yapsak. O da olmuyor. Çok yüksek diyor. Şuradan bu şekilde uçmuyor mu? Yok. Şöyle uçsak. Ha. Böyle zaten olmuyor. Şimdi şunu zaten böyle olmuyor da böyle giremiyoruz herhalde buradan. Hı. Şöyle girsek. Heh. Bak daha değişik çıktık şimdi. Hmm. Şimdi şuradan girsek, yukarıdan çıksak mesela. Hı. Tamam. Şimdi kolu itebiliriz. İt bakayım. Aferin. <laughs>
Spot, can you turn the water off again? The pipe's broken.
Suyu tekrar açabilir misin? Boru kırıldı diyor. Hmm. Şimdi anladık. Bunu böyle olduğunu en azından anladık. Bunu açınca orası olmuyor. Hmm. Bakalım, geri dönelim. Şuradan doğru çıksak olmuyor tabii ki. Şuradan doğru olmuyor. Bu zaten olmaz.
Şimdi buradan çıksak. Girsek böyle çıkıyor. Tamam. <clears throat> Mumbo jumbo. <clears throat> Şimdi zaten buradan kanala doğru çıkıyoruz. Balonu şey yapabilir miyiz?
Have you found the shard yet, Spotty?
Hmm, önce şeyi alacağız. Şimdi buradaki olayı nasıl çözeceğiz? Bir bakalım. Şuradan şöyle girsek. Zaten böyle çıkıyoruz. Küçük olarak. Bir dakika. Bunu diğer tarafa hmm, doğru çevirsek büyük halimizde ve sonra küçük olsak. Böyle olabilir. Şunu bir çevir bakayım şuraya. Hı. Şimdi küçük olalım. Bakalım. Küçük halimiz var. Alevli halimiz var. Hepsine bir şeyler yapacağız ama ne yapacağız ac- acaba? Şimdi şimdi yapsak deneyeceğiz bakalım hepsini.
Spot, can you turn the water? The pipe's broken.
Hmm. Bunu açınca bu e, boru kullanışsız hale geliyor diyor yukarıda. Renie. Başka? Balonlarla bir şey yapılıyor mu?
Have you found the shard yet?
Yok. Yok. Zaten şardı bulup da oradan doğru gideceğiz. O kesin. Başka? Hı hı. Zaten başka bir şey olmuyor. Şimdi alevli halimiz deneyelim bakalım. Bir şey olacak, bir şey olacak ama ne olacak? Şöyle bir hı, alevlendik. Şuradan bunu alev yapsak. Balonu.
Have you found the...
Yok, hep aynı şeyi söylüyor zaten. Alevli halde buradan çıksak az önce yaptık olmadı. Tamam, üfleyince oradan çıkıyor. Zaten onu açsak da bir şey olmayacak. Ne yapacağız? Çıkalım bakalım. Zıpla zıpla. Hı. Buraya doğru çıkıyor. Niye? Şu diğer tarafa çekip çek, çekince oraya çıkması lazım. Bu davulu böyle yapınca Şunu ne yapacağız? Onda bir şey olmuyor. Kaldık mı burada gene? Dur bakalım. <clears throat> Başka bir halde buraya girmemiz lazım. Mesela tekrar eski haline getir diyor Renie.
Spot, can you turn the water off again? The pipe's broken.
Kapatabilir misin diyor ve tekrar kapatıyoruz. Burada da olmadı. Ya hiçbir şey yapılmıyor ki arkadaş, ben anlamadım. Alevli halde ne yapabileceğiz ki? Başka bir yere çekilmiyor değil mi? Yok. Çekil sadece bu kadar. Başka ittirilmiyor değil mi? Yok, sadece tek yer ittiriliyor da burası.
Yani buraya gelince de yine aynı şeyi yapıyor. Bak o gene buraya doğru çevriliyor. Ben anlamadım ki. Böyle kendi tekrar öyle oluyor. Niye? Bunun altına bir şey mi koymak lazım acaba? Allah Allah. Bu şardı almadan dönmeyelim. Hmm, biraz daha slingshot. Tamam, buradan doğru gideceğiz ama işte kötü bir şey değil diyor. Hmm, işte bunu çevirince tekrar oraya geliyor. Ben anlamadım ki ya. Yani bir uçtuğumuz anda bu davul tekrar diğer, diğer tarafa çevriliyor. Bak şöyle yapıyoruz. Havadayken bir takla makla mı atmamız lazım acaba ya? Havadayken ne bileyim sağ sola mı bakalım. E, hiçbir şey yok. Burası sihir kutuları. Sihir kutuları böyle çıkıyor.
Zaten topken hiçbir şey olmuyor ya. Buradan da çıkılmıyor. Girememiştik oradan. Yine girmez. Normalken buraya yapınca ne oluyor? Hı hı. Hiçbir şey olmuyor. Zaten böyle hiçbir şey olmaz. <clears throat> Hep aynı şeyleri mi yapıyoruz ya? Tam böyleyken bir dakika şunu şöyle çevirip ama yok ne, ne fark edecek ki? Yok. Yukarıdan çevireceğiz de <clears throat> yukarıdan çevirince de diyor orayı çevirme kapat diyor bizimkisi Renie. E yani e yaptık hadi gene aynısı şimdi.
Spot, can you turn the water off again?
Ya niye böyle bir şey istiyorsun benden ya?
Hey Allah'ım ya, hey Allah'ım ya. Ne yapacağız? Kaldık öyle. Buradan tamam zaten. Şimdi kü- e, küçük hale gelelim bakalım. Şu davul böyleyken küçük halden bir şey oluyor mu? Olmuyor. Ya arkadaş ne yapacağız? Davul öyleyken bir şu kolu çekelim. Ne alakaysa.
Spot, can you turn
Ya hemen örttürüyor bizi hemen ya. Lan dur, yanlış şeye bastık gene.
Spot, can you turn the water off again? The pipe's broken.
Dön geri dön. yirmi dakikadır bir şeye ulaşamadık ya. Çözemedik ki bu mini game'i. Burada bir şey olmuyor. Yok değil mi yapacağımız hiçbir şey? Yok. Şimdi bu haldeyken ne yapacağız? Ya zaten şu şişkinken hiçbir şey yapılmıyor. O kesin. Uy, oy, uykum geldi lan. Şunu oynarken şey yaparken bulamayınca. Ne yapacağız ya? E şimdi gene buraya alacağız. Gene o diğer tarafa çevirecek. Bak gene oraya oraya çevriliyor. Allah Allah. E ne oldu şimdi? Hmm.
Şunu ittirdiğim zaman bunun bug'a, bug'a girmemesi lazım. Normal şartlarda. Bak hemen oraya çevriliyor. Yok, bunda bir şey var ya. Yani bu bug bizi bizden alacak herhalde arkadaşlar. Bu bug yüzünden bölümü geçemeyeceğiz gibi. Herhalde bir bug ya. Yani şunu ittiriyorum buraya. Normalde böyle kalması lazım. Ama bu kalmıyor. Bu bu şekilde tekrar buraya çevriliyor. Yok arkadaşlar. Burası bir bug'lı. Eğer bu bug, bu bug'ın çözemezsek maalesef oyunda ilerleyemeyeceğiz. Çünkü tek sadece hani oradan gidebiliyoruz. Başka bir şekilde gitme şansımız yok. Bu bug'ı eee, çözmemiz gerekli. Bakalım arkadaşlar. Bu bug'ı eee, çözdüğümüz zaman diğer bölümden devam edeceğiz. Şimdilik bu bölümün sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın dostlar. Ayrıca bildirim çanını da açmayı unutmayın. Şu anki bu bug'ı e, çözdüğümüz zaman diğer bölüm gelecektir. Umarım da çözülür. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Oyunumuzun bu bölümü sona erdi. Heavy T V kanalına abone olmak için sol taraftaki simgeyi, devam bölümünü izlemek için ise sağ taraftaki simgeyi tıklayabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere.